Eagles takımından Nihat, Emrullah ve Emirhan'la birlikteyiz. Maç sonu görüşlerini alabilir miyiz?
Öncelikle rakip takımın ayağına sağlık. Güzel maçtı, keyif aldık. Bundan sonraki maçlara başarılar dileriz rakiplere de. Bizim için 3 hafta üst üste galibiyet bizi mutlu etti. Havaya girdik. Bundan sonraki haftalarda daha iyi olacağız. Daha iyi geleceğiz. Rakiplere tekrardan başarılar diliyoruz. Çünkü biz durmadan geleceğiz. Teşekkürler.
Herkese mutlu pazarlar. <clears throat> Bugünkü maç yağmurlu havadan ötürü bana böyle Beşiktaş'ın en güzel maçlarından birini anlatmıştı, hatırlatmıştı. Ona nazaran biraz daha sahada aktif olmaya çalıştık. Rakibimize teşekkür ederiz. Gayet güzel mücadeleydi. İki takım da gayet iyi oynadı. Centilmen bir şekilde oyunu bitirdik. Hakem arkadaşımıza teşekkür ederiz. Gerçekten o da iyi maç yönetti. Teşekkür ederim.
Rakibi tebrik ederim. Çok iyi oynadılar. Takım arkadaşlarım da çok iyi oynadı. Hepimizin eline ayağına sağlık. Artık öbür maçlara bakacağız. Öbür maçlarda da daha iyi bir performans sergileyeceğiz.
İnşallah.
Teşekkürler, başarılar.
Sağ olun.